Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Hobi setini faaliyete geçirdik. Normalde hobi setinde farklı fideler yetiştirmeyi düşünüyordum. Ama zaman kaybetmemek açısından dolayı bir miktar yeşil soğan ve sarımsak ekimi gerçekleştireceğim. Normalde yeşil soğan ve sarımsağı da şu tarz bir uygulamada yapmayı düşünüyordum. Şu şekilde strafor viyollerden ekim yapmayı düşünüyordum. Şu şekilde altta delikleri var. Şu şekilde arpacık soğanlarından birer adet her göze ekip buraya da normalde bir havuz sistemi yapmayı düşünüyorum. Şu straforlardan bayağı elimde var. Ama ilk etapta yaklaşık olarak bir 4 veya 6 tane straforu bu şekilde yan yana koyup bir havuz sistemi yapmayı düşünüyorum. Havuz sistemi de yaklaşık olarak bir 10-15 santim kalınlığında olacak. Şu şekilde MDF'den bu straforların ebatında kestirip, yani şu uzunlukta kestirip 4 veya 6 tane de sığacak şekilde bir kasa yapıp içine de sert naylonlardan koyup denemeyi düşünüyordum. Ama şu an MDF'yi bulamadığımdan dolayı yeşil soğan ve sarımsağı da çok fazla bekletmemek adına buraya bir miktar ekim yapacağım. Bu sistem çok iyi olacak aslında, havuz sistemi. Çünkü çok daha fazla alabilecek alana göre şu şekilde koyduğumuzda şurada 10 adet göz var. Şu şekilde 20 adet, 200 adetlik bir göz. Yaklaşık olarak yeşil soğanda ortalama 8 ila 10 adet bağ yapılıp satılıyor. Yani bir strafordan yaklaşık olarak yanılmıyorsam 20 adet bağ çıkacak. Her straforda 20'şer adetten 5 straforda 100 adet yapar. Tabii biz bunu deneme amaçlı yapacağız buraya. Ama alandan kazanıp yapmak isteyenler de bu şekilde yapabilir. Şu şekilde koyduğumuzda her gözün altında zaten delik var. Havuz sisteminde şu şekilde kökler bu deliklerden dışarıya çıkacak. Havuz sisteminde en mantıklı sistem bu gibi duruyor. Ama şu an elimde MDF olmadığından dolayı havuz sistemini yapamadım. Onu da büyük ihtimalle hafta içi kestirip kendim bir şekilde buraya yapacağım. Şimdilik beklememek adına hobi setinde çok fazla bekletmemek için yeşil soğan ve sarımsak ekeceğim. Şurada iki baştan diş olarak böldüğüm sarımsaklar var. Bunları buraya ekeceğim. Tekrardan yine buraya da sarımsak ekeceğim. Onları da bu şekilde alıp koyabileceğiz. Buradan da kök salıp yeşillenecekler. Baş büyüteceğiz.
Tabii bunlar büyüdükçe büyük ihtimalle şu straforu parçalayacaklar sarımsaklar. Sorun değil. Yani biraz daha büyüdükten sonra zaten şu dört gözü birleştirip bir sarımsak yapabiliriz. Daha fazla büyüdüklerinde. Şu şekilde bir miktar arpacık soğanı var. Şu poşet yanılmıyorsam 4 liraydı. Burada bayağı bir var. Buradan da soğanları büyüteceğiz, yeşillendireceğiz. Şurada da şu büyüklükte var. Bunlar daha hızlı yeşil soğan olacaktır büyük ihtimalle. Bunlar tabii kafa bağlamaya daha yatkın olması lazım. Arpacık soğanın o şekilde yetiştiriliyor diye biliyorum. Öncelikle şu soğanlardan alt kısma atacağız. Bunları direkt olarak aldığınızda koyabiliyorsunuz. Her göze birer adet bu büyük soğanlardan şu şekilde koyabiliyoruz. Ben biraz önce EC miktarını ve pH miktarını ayarlamıştım. pH 6 ila 7 arasında duracak bu sistemde. Genelde 6,5 idealdir soğanda ve sarımsakta. EC miktarı da 1.6 ile 1.8 arasında idealdir. Ama ben şu an 1.8 civarını ayarladım. Yanılmıyorsam taze su eklemiştim. Belki bir miktar düşmüştür. Şu şekilde ekimi yapacağız. Bayağı bir hızlı olacaklarını düşünüyorum. Bunların yanlarına birer adet de arpacık soğanı koyabiliriz. Çünkü bir miktar küçük geldiler file saksılara göre. Şu şekilde arpacık soğanlarından koyabiliriz yanlarına. Hatta ikişer adet de sığabilir. Sadece arpacık soğanı koyabiliriz aslında. Ama biraz zorlayacak. Çünkü şu şekilde göstereyim. İçinde durdurması biraz zor. Biraz sıkıştırmak gerekiyor. Yaklaşık olarak 5 adet falan alır diye tahmin ediyorum. Yeşil soğanın şu an bağı pazarda 4 lira 5 lira arasında. Yani bu şekilde 8 adet ila 10 adet soğanı yeşillendirip 5-6 liraya satıyorlar. Evet, 4 adet falan sığıyor bu şekilde. Bir miktar daha küçüğü olursa belki daha iyi olabilir. Şu altları da bu şekilde bir büyük iki küçük olarak yerleştirebiliriz. Bazılarına hatta hiç sığmayacak gibi. Şu küçüklere koyarsak ikişer adet sığacak. Yani büyük ihtimal haftaya pazar gününe kadar bayağı bir yeşillenmiş olurlar diye düşünüyorum. Şu şekilde alt kısımları komple dolduralım.
Yani şu 4 liralık poşette bayağı bir var. Yaklaşık olarak bir straforu doldurur tahminimce. Alan olarak tabi hobi setinde değil de straforda yetiştirmek daha karlı. Çünkü hobi setinde yaklaşık olarak arpacık soğanından tabi o bir poşet burayı doldurur. Ama bir de şu kadar bir alanda yapmak var. Şu şekilde. Yani yeşil soğanı straforda yapmak daha mantıklı. Ama şu an dediğim gibi elimizde kasa olmadığından dolayı bu şekilde yapacağız. Kasayı da büyük ihtimalle haftaya ayarlarız. Straforları da faaliyete geçiririz. Şöyle bir pH ölçeceğim. 6 civarlarını ayarlamıştım. 6,5 civarlarına. Evet, şu an 6.6. Buraya bir miktar daha su ekleyeceğiz. Pompa durduğunda taşmayacak şekilde olması yeterli. Çünkü tekrar çalıştığında bu seviyedeyken pompa boşa çıkabiliyor. Şu şekilde bir de EC'yi ölçelim. Evet, taze su eklediğimiz için bir miktar düşmüş. 1.6,5 civarlarında. Bunu da 1.8 civarlarına çıkartacağız. 1.8 civarında da ilerleriz büyük ihtimalle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeşil soğan ve sarımsağı da hatta bir kısmı sarımsağı da üst taraflara ekimini yapacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.